Bugün çok güzel bir iş yapıyoruz. Her yaş grubunun eğlenebileceği, bölgesel olarak tercih edebileceği farklı etkinlik alanları oluşturmuş oluyoruz. Ve bizden istenileni gerçekleştirmiş olma mutluluğuyla bugün bu açılışı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Balıkesir'imize yatırım yapmaya belediye başkanlarımızla devam edeceğiz.
İyi oldu. Yani eskiden çok istiyorduk. Buraya böyle bir şey yapmaları iyi oldu yani.
Büyükşehir Belediye Allah razı olsun. Hem buraya imkan sundu hem de avluyu imkan sundu. Vallahi teşekkür ederiz onlar için, Yücel Başkan için Allah razı olsun diyelim.